Biz burada yaşıyoruz, birlikte oynuyoruz.
Topsy!
Bak biz bize benziyoruz, dostluğumuz sonsuz.
Kaçamazsın.
Biz her şey oluruz, hayal edelim yeter. Oyunlar oynuyoruz, eğlence hiç bitmez. Biz burada yaşıyoruz, bizimle oyna hadi. En iyi dostlar burada.
İşte biz, Topsy.
İşte biz. Ve Tim.
Annem dışarı çıkıyor. Biz babamla kalacağız.
Hadi. Araba yıkıyoruz.
Uslu durun.
Oluruz.
Siz üçünüzü iyi tanıyorum. Etrafı dağıtmayın, tamam mı?
Dağıtmayız.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Babamla baş başaysak bunun tek anlamı vardır.
Oh! Oh!
Oh.
Oh! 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 Oh!
Baba rodeosu zamanı.
Oh! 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 Oh!
Daha hızlı, daha hızlı.
Baba çok sallanıyorsun.
Oh! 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 Oh!
Yine yine.
Hayır, yemek vakti ve toparlanma vakti. Öğle yemeğinde ne yesek acaba? Sandviç mi yiyelim ha? Ne dersin?
Evet, özel baba sandviçleri.
Evet.
Ben yardım ederim.
Ben de ortalığı toparlarım.
<laughs> Teşekkür ederim Topsy.
Ellerini iyice yıkadın mı baba?
Evet Tim, sen yıkadın mı?
Evet.
Tamam. Nereden başlıyoruz?
Babamın özel sandviçlerini yapmak çok zevklidir.
Oh, teşekkür ederim.
Bir dilim ekmek. Bununla başlayalım.
Aferin sana. Sonra bir dilim nefis peynir. <laughs> Tamam. Biraz daha ekmek lütfen.
Sonra da nefis marullar.
Oho, ve babanın özel malzemesi.
Fıstık ezmesi.
Hmm. Tamam. Oh.
Nefis.
Oo, güzel görünüyor. Tamam, şimdi de bir dilim daha. İşte böyle. Son olarak ne yapıyoruz?
Üçe bölüyoruz.
Aferin sana.
Tara! Topsy!
Topsy, yemekte babamın özel sandviçlerinden var.
Harika, geliyorum.
Peynir, fıstık ezmesi ve marul. Nefis!
Nefis.
Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Mü.
Muu!
Hmm.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm. Aferin size.
Ellerine sağlık babacığım. Şimdi ne yapalım?
Şey, hava güzel olduğuna göre ben arabayı yıkayacağım.
Yaşasın, evet.
Yaşasın. Araba yıkamana yardım edebilir miyiz baba?
Hayır, annenizi duydunuz. Üstünüz başınız dağılsın istemiyor.
Aa, peki seni seyredebilir miyiz?
Oo. Sadece seyredersek üstümüze bir şey olmaz.
Evet, lütfen. İki kere lütfen.
Hmm.
Babam arabayı temizlemek için sabunlu su hazırladı.
Araba yıkamak çok eğlenceli.
Ama babamın yıkamasını izlemek değil.
Baba, araba yıkamana yardım edebilir miyiz?
Aa, hayır, zaten bitmek üzere.
Lütfen.
Topsy. <laughs> Boing.
<laughs> Bunu ödeyeceksin.
Hayır, hayır Topsy, hayır.
Seni değil babamı ıslatacağım. <laughs>
Hayır.
Aa, teşekkür ederim Topsy, onu ben alayım.
Aa.
Tamam, pes ediyorum. Bana yardım edebilirsiniz. O zaman daha az kirlenirsiniz.
Aa.
Birer lastiği temizleyebilirsiniz.
Evet.
<laughs> Tamam, hadi bakalım Tim.
Teşekkür ederiz baba.
Ben bu lastiği temizlerim baba.
Ben de bu lastiği temizlerim.
Teşekkür ederim.
Her yer sabunlu.
Her yer ıslak.
Baba gel de bak.
Bu çok eğlenceli.
Harikasınız ikizler. Tamam. Şimdi bu kovaya temiz sabunlu su koyup getirin.
Tamam.
Getiririz.
Ben sabun koyayım, sen de karıştır Tim.
Tamam.
Su koymamı bekle. Araba şampuanı sıkalım. Bu kadar yeter. Yok biraz daha. Evet şimdi oldu.
Evet. Su da koyalım.
Aa. Hadi Tim. Şunu babama götürelim. Hmm. Oh, merhaba Bay Fişfik.
Merhaba Bay Fişfik.
Merhaba Topsy ve Tim. Şu halinize bakın.
Babamın araba yıkamasına yardım ediyoruz.
Aferin size.
<laughs>
<laughs>
Güle güle Bay Fişfik. İşte al baba.
Güzel. Şimdi işi bitirelim. Anneniz gelmeden üzerinizi değiştirin.
Ah.
O çekçeye bayılıyorum baba.
Ben de yapabilir miyim lütfen?
Hayır olmaz.
Aa.
Aa, aa.
<laughs>
<laughs>
Şimdi sıra en eğlenceli kısma geldi.
Yaşasın!
Yaşasın!
<laughs>
Tim, saçların sabun olmuş.
Hazır mısınız? Hadi.
Mü!
<laughs> Yine,
<laughs>
Yine, yine, yine.
yine, yine.
Tamam.
Yine.
Hadi yine, yine.
Hazır mısınız?
Devam et baba.
Hadi.
Me.
Mü!
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Eğleniyor musunuz?
Evet, çok eğlendik.
Evet, çok eğlendik. Hem de nasıl eğlendik anne.
<laughs> Dağıtarak mı eğlendiniz?
Affedersin.
Affedersin. <laughs>
Aa, sırılsıklam olmuşsunuz.
Evet.
<laughs>
Annem kuru bir şeyler giyip sonra da temiz arabayla dolaşmaya çıkacağımızı söyledi.
Bize bir şey göstermek istiyormuş.
Nereye gidiyoruz anne?
Bize ne göstermek istiyorsun?
Westview Bulvarı'nda satılık bir evi göstermek istiyorum. Daha yeni gördüm.
O zaman babam dedi ki... Anneniz bizim için harika bir ev olduğunu düşünüyor.
Anneniz bizim için harika bir ev olduğunu düşünüyor.
Anneniz bizim için harika bir ev olduğunu düşünüyor.
Seni gıdıklayacağım. <laughs>
Gerçekten yeni bir eve mi taşınıyoruz?
Ben istemiyorum. Evimizi seviyorum.
Ah, merak etme Tim. Belki bulduğum ev daha güzeldir. Belki daha büyük bir bahçesi vardır. Hı? <laughs> Ya da kendi odan olur belki.
Ve kendinden araba yıkama sistemi de var. <laughs> Aa, hayır.
Aa.
Olamaz. Temiz arabamın üstüne yağmur yağıyor. Aa.
<laughs> Boş ver. Gidip yeni evi yağmurda görelim mi? Tamam mı ekip?
Evet.
Evet.
Güzel. <laughs>
İşte annem de böyle dedi.
Böyle dedi.
Merhaba.
Merhaba.
Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım. <laughs>
Bugün babamın arabayı yıkamasına yardım ettik. Peki araba ne renkte hatırlıyor musunuz? Kırmızı mıydı? Yoksa mavi mi? Cevap bulutun arkasında. Bildiniz. Cevap mavi.
İzleyin.
<laughs> Şimdi sıra en eğlenceli kısma geldi.
Yaşasın!
Yaşasın!
<laughs>
Tim, saçların sabun olmuş. <laughs>
Hazır mısınız? Hadi.
Me!
Mü.
<laughs> Yine, yine, yine.
Yine, yine,
Tamam.
Hadi devam et baba.
yine.
Hazır mısınız?
Hadi.
Evet.
Me!
Mü.
<laughs> Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.
Günler boyu oynayabiliriz ve eğlence hiç bitmez. Hadi beraber oynayalım. En iyi arkadaşlar olalım.